Senin için ağladım yalan mı, yalan mı?
Bir tane bot da benim kilimi çaldı. Oo, Muro yargı yapıyor.
Evet evet çatışma çatışma abi de. Mermim bitti. otuz tane mermim varmış.
Şiki şiki baba.
Allah.
Aynı aynı yaba. Elif Meri Turi.
Tamam beni yedi adam.
Tamam Murat.
Ama olsun, ben üç kişi aldım ya.
Şiki şiki baba.
Allah.
Aynı aynı yaba.
Bir bayıldım. Bayıldım. Şerefsiz botlar. Değil mi? Tabi Kar doksan sekizi var orada. Nereye geldi de nereye gitti göremedim ya.
O da motorla gitti Gazi abi, bak motorla gitti.
Biri yedi. Bayıldı biri. Bayıldı abi biri. Hadi be ölmedi. Ha bir tane daha bayıldı abi. İki baygın.
Aynı kişi ya zaten. Kaldırdı, kaldırdığınız adam geri bayıldı.
Allah Allah kaldırdı mıydı geri?
Tabii biraz önce bayılmıştı. Kaldırdılar geri bayıldı. Ha adam burada. Onu alırsanız düşer adamlar. Hı. Çok güzel. Şimdi devam et abi.
Bir kişi kaldı, bir kişi.
Diyorum. O zaman şöyle taramalı alalım. Orada şu sağa sanki biri gitti. O mu acaba? Oo. Abi bay adam nereden vurdu lan? He he iyi ediyorsun abi. Var var abi bir tane varmış kullanayım şimdi. Varsa bir tane şey alabilirim. Tamam aa, adam geliyor geliyor abi.
Abi atlıyor atlıyor.
Adam geliyor geliyor. Sağınızda. Sağınızda, sağınızda, sağınızda. Evlere geliyor.
Aa, evet orada.
Kulübenin oraya geldi.
Bomba atar. Geldi geldi geldi.
Geldi, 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 geliyor.
Al ya gelsin ya.
Gel hocam.
<laughs>
Aynı aynı yaba. Elik melik duni.